Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son derece pratik, çok bereketli ve nefis ötesi bir pasta tarifi paylaşacağım. İster pasta olarak ister tatlı olarak hazırlayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir tarif. Kesinlikle deneyin diyorum ve hemen bu şahane tarifin yapılışına geçiyorum. Nasıl hazırladığımı buyurun hep birlikte izleyelim. Bismillah deyip tatlımızı yapmaya başlıyorum. Öncelikle dört adet yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine dört fincan toz şeker ekliyorum. Önce yumurta ve şekeri iyice çırpacağım. Yumurta ve şekeri köpük köpük olana kadar çırptık. Burada bir fincan ılık suyum var. Suyumu ekliyorum. dört fincan elenmiş unumu ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu ve vanilya ekleyip tekrar karıştıracağım. Hazırlamış olduğum kek karışımını yağladığım borcam kabına boşaltıyorum. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi dakika pişireceğim. Ben de bu arada muhteşem kremamızı hazırlayacağım. Kekimiz fırında pişerken ben de kremasını hazırlayacağım. Bunun için tencereme dört su bardağı sütü alıyorum. Bir yemek kaşığı mısır nişastası var. Nişastayı ekliyorum. dört yemek kaşığı unumuz var. Ve bir çay bardağı da toz şekerim var. Önce hepsini birlikte karıştırarak pişireceğim. Sonrasında tereyağı ilave edeceğim. Kremamız pişti. Tereyağıyla birlikte bir tatlı kaşığı Türk kahvesinin üzerine iki yemek kaşığı sıcak su koydum ve karıştırdım. Şimdi muhallebi ile buluşturacağım. Dilerseniz çözünebilir kahve de kullanabilirsiniz. Pişen kekimizi ocaktan aldım. Kürdanla küçük delikler açıyorum. Ve sonrasında bir çay bardağı sütü kekimizin üzerine boşaltacağım.
Ve son olarak da krem şantinin üzerine Hindistan cevizi serpiştiriyorum. Sonrasında dolaba kaldıracağım. En az üç dört saat dolapta beklettikten sonra servis yapacağım. Pastamızın üzerine krem şantiyi sürdüm. Bolca Hindistan cevizi serpiştirdim. Şimdi dilimleyeceğim. Sonrasında da süsleyip servis yapacağım. Pastamızı dilimledim. Şimdi üzerine şöyle antep fıstığı koyuyorum. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Hemen şimdi bir dilim alacağım ve servis yapacağım. Pastamız servise hazır. Kekinin dokusunu yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Pufidik pufidik. Ee, gerçekten puf puf çok güzel. Çok güzel kabardı ve lezzeti de muhteşem. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle bakın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kesinlikle denemeniz gereken bir tarif. Eğer buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Yepyeni ve herkesin evindeki malzeme ile kolayca yapabileceği tariflerle buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.